The Boys 4. sezon 8. bölümle birlikte bir sezonun daha sonuna gelmiş olduk. Anlaşılan o ki 2 yıl daha beklemek için 2 yıl beklemişiz. Ve garip bir şekilde Gen V dizisi bir spin-off olduğu halde 4. sezondan çok daha iyiydi. Geriye dönüp baktığımızda 4. sezonun şimdiye kadar izlediğimiz en zayıf sezon olduğunu düşünüyorum. Genel olarak boş konularla sezonu doldurup her şeyi 5. sezona bıraktılar. 5. sezon şu anda yazım aşamasında ve Kasım ayında çekimleri başlayacak. 2025 yılının sonuna kadar yetiştirmeleri zor olabilir ancak 2026'nın başlarında yayınlanmasını bekliyorum. Bence bu sezonun en büyük sorunu karakterlerin güçlerini kullandığı sahneleri göstermemeleri oldu. Mesela ilk 3 sezona bakarsanız Homelander ve diğer süperlerin güçlerini kullandığı birçok sahne vardı. Yani karakter çeşitliliği açısından gerçekten dolu sezonlardı. Ancak 4. sezona baktığımızda Homelander'ın uçtuğu ya da havada askıda kaldığı sahneler neredeyse yoktu. Bu ve bunun gibi bütçeden kısılmış sahneler yüzünden 4. sezonda yeterince iyi bir hikaye işlenmedi. Butcher ve Homelander sadece bir defa ilk bölümde karşılaştı ve bunun devamı gelmedi. Dolayısıyla 4. sezon her anlamda zayıftı ama asla gereksiz bir hikayesi yoktu. Sadece 4 bölümde işlenebilecek konuyu 8 bölümde işledikleri için biraz zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Son bölümde gördüğümüz detaylara geçecek olursak her şeyi finalde yaşananlardan başlamak istiyorum. En son sahnede Butcher'ın hastalandığını ve yere yığıldığını göstermişlerdi. Bu sahnede Butcher'ın hastalanmasının asıl sebebi Joe Kester'a yani kendi güçlerine direnmesiydi. Hatırlarsanız 3. sezon finalinde Butcher yine kendi güçlerine direndi ve Ryan'ı kurtarmak için Homelander'ın yaşamasına izin vermişti. Zaten Joe Kester'ın ortaya çıkışı da bu şekilde gerçekleşti. Butcher Joe Kester'a direnmeye devam ettiği sürece hızlı bir şekilde yaşlanıyor ve her geçen gün ölüyordu. Ayrıca her bölüm arasında 10 gün kadar süre geçiyormuş. En son bölümden bu yana 10 gün geçmiş ve bu şekilde 8 bölümün 3 aylık süreci kapsadığını düşünebilirsiniz. Butcher başlangıçta Ryan'ı ikna etmek ve kurtarmak istiyor. Bu sayede ömrünün son günlerinde Ryan'ı emin ellere teslim ederek ileride babası gibi bir şeye dönüşmesini engelleyecekti. Ancak Ryan Butcher'ın yanına geldiğinde iyi niyetli olsa da daha sonra yaptığı ve söylediği şeyler Joe Kester'ı haklı çıkardı. Ryan kendisini sevdiğini söyleyen Grace'i dinlemek yerine onu ittirip öldürdü ve yüzünde en ufak bir pişmanlık bile yoktu. Joe Kester en başından beri Butcher'a tek yolun Ryan'ı öldürmek olduğunu söylüyordu. Butcher'ı soykırım yapmak konusunda ikna etmeye çalışsa da en sonunda Butcher gerçeği kabullendi. Yani içinde en ufak bir pişmanlık kalmadı çünkü her yolu denedi. Ve Joe Kester'ı tamamen serbest bıraktığında Butcher'ın olağanüstü seviyede gençleştiğini göstermişlerdi. Oy! Bu Butcher sana ne oldu böyle? Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Bak Butcher, bu sandığın gibi değil. Victoria bize yardım edecek. Evlat, inan bana denedim. Butcher, Victoria'yı öldüremezsin. Ona gücümüz yetmez. Hıh, Oy. Belki bilmeyenler vardır. We are Homefucker. Şimdi bu sahnede bazılarının anlamadığı şey şu. Butcher Joe Kessler'la anlaşma yaptığında tüm süperleri öldürmeye söz verdi. Ryan'ı bile kendi tarafına çekememişken Victoria Neuman'la işbirliği yapmanın da olumsuz sonuçları olacağını çok iyi biliyordu. Bu yüzden Butcher geçmişte yaptığı şeylerden sonra Victoria'yı kesin bir şekilde öldürdü. Başlangıçta ben de bunu yapmasına kızmıştım ama geriye dönük baktığımızda Victoria Homelander'ın şu anda bu güce sahip olmasının en büyük sebebidir. Homelander ve Vought yaptığı şeyler yüzünden yargılanmak üzereyken Victoria sayesinde hepsi kurtulmuştu. Çünkü Victoria o sırada herkesin kafasını patlattı. Ve şu anda bu sezonun sonunda Vought tüm süperlerle işbirliği yaparak insanları kafeslere tıkmaya başladı. Yani bütün Starlight destekçisi insanlar öldürülüyorlar. İşte bu yüzden Victoria Neuman aslında böyle ölmeyi hak ediyordu. Butcher artık eskisinden çok daha güçlü ve acımasız bir şeye dönüştü. Butcher'ın vücudundan çıkan şeyler hem Venom'a hem de Stranger Things'e yapılan güzel bir gönderme olabilir. Ama yine de bunun simbiyotik bir şey olduğunu ve Butcher'la konuştuğunu unutmayın. Butcher iyileşme faktörü sayesinde artık kanseri yüzünden ölmeyecek çünkü bileşik V ile güçlendirilmiş süper kansere sahip oldu. Butcher'ın hala eski güçleri var ancak bunlar dışında içindeki simbiyotun verdiği güçlere de sahip. Hatta Butcher'ın içinden çıkan simbiyot daha sonra derisini iyileştiriyor. Butcher'ı yaşlı ve ölmek üzere gördüğümüz halinden sonra şu anda çok daha genç ve güçlü görüyoruz. Bu durumda Butcher herhangi bir süperi saniyeler içinde öldürebilecek kapasiteye ulaştı. Bileşik V sayesinde evrim geçirdi ve süperlerin sahip olabileceği güçlerin çok daha ötesinde yetenekler kazandı. İnsanlar Butcher'ın kötü olduğunu düşünebilirler ancak Butcher kötü olsaydı buradaki herkesi öldürürdü. Sadece Victoria'yı öldürmesinden anladığımız kadarıyla Butcher anti kahraman olarak hayatına devam edecek. Şimdi ise Butcher, Homelander ve Ryan'ın peşine düştü. Çizgi romanlarda gördüğümüz efsane sahneyi maalesef ki dizide 5. sezonda anca göreceğiz. Normalde bunu sezonun finalinde görmemiz gerekirdi ama dediğim gibi hikayeyi çok ağır işledikleri için final bölümü bile yeterince tatmin edici değildi. Butcher'ın hikayedeki anlam ve önemi şimdilik bu kadar olsa da güncel formunda en güçlü süper insanları bile zahmetsizce öldürebileceğini hepimiz görmüş olduk. Ayrıca Butcher'ın içinde hala Bileşik V'den elde ettiği güçleri var. Yani lazer gözler ve süper kas gücü gibi şeylere hala sahip. Ancak dediğim gibi ekstra olarak simbiyotik yaşam formuyla desteklendiği için eskisinden daha güçlü bir hale geldi. Homelander'ın başına gelenler ise bu bölümde tam da beklediğimiz gibi ilerledi. Evet, Homelander'ın başlangıç planı hiçbir işe yaramadı. Normalde Starlight'ı kullanıp başkanı öldürecek ve sonra da Starlight'ın yerine geçen şekil değiştireni öldürüp kahraman olacaktı. Ancak Sister Sage Homelander'a tuzak kurar ve intikam alır diye beklerken ona yardım etmesi beni de fazlasıyla şaşırttı. Ve Sister Sage sayesinde Homelander'ın planları günün sonunda başarılı oldu. Vought ve Homelander ülkenin idaresini tamamen üstlendi ve hükümetle birlikte çalışmaya başladı.
Bu sayede Homelander gerçek anlamda ülkenin başkanı olmasa da başkanı yönlendiren kişi olacak. Şimdiye kadar yakalanmış olan tüm süperler serbest bırakıldı ve hepsi birlikte The Boys ekibini yakalamaya başladı. Daha önce 2. ve 3. sezonda gördüğümüz bazı süper güçlü karakterleri yine bu bölümde göstermiş oldular. Mesela Cindy'nin geldiği sahnede Starlight ve Hughie'nin zaten hiç şansı yoktu. Starlight'ın güçleri geri geldiğinde eskisinden daha güçlü şekilde korkarak uçup kaçtı. Zaten Cindy karşısında hiç şansı yoktu ve Cindy gerçekten istemiş olsaydı Starlight'ı parçalardı. Bununla birlikte Sam ve Kate'in geldiği sahnede Francis ve Kimiko'nun işi zaten bitmişti. İnsanlar nedense Kimiko'yu çok güçlü zannediyorlar ama Kimiko fiziksel anlamda diğer süperler kadar güçlü değildi. Sadece iyileşme faktörü sayesinde özel ve önemli olduğunu göstermişlerdi. Bunun dışında Kimiko şekil değiştiren süperli olan dövüşünde bile bence yeterince güçlü değildi. Son sahnede Kimiko tekrar konuşmaya başladı ve Fransız'a seslenmişti. Zaten Kimiko'nun konuşamıyor olmasının sebebi tamamen kendi isteğinden kaynaklı bir durumdu. Yani geçmişte olduğu kişiden nefret ettiği için konuşmama yemini etmişti. Kimiko'nun herhangi bir engeli yoktu. Süper güçlerine sahip olduğu süre içerisinde sessiz kalmayı tercih ediyordu. Ve bütün bunların yanında 3. sezonda Herogasm'da gördüğümüz son penis bükücü karakter vardı. Şimdi cinsel organı dışarıda olduğu için sahneyi kullanamayacağım ancak buradan anlamamız gereken şey şu. Homelander en sonunda bütün süperleri bir araya getirdi. Yani Godolkin'de gördüğümüz bütün süperler de bunların arasında var. Ve şimdi sırada 5. sezonun başında şöyle manyak sahnelerle Butcher ve Homelander arasında kavga izlemek olacak. En azından 5. sezonda şöyle güzel bir aksiyon sahnesi görmeyi gerçekten hak ediyoruz. Evet, başlangıçta Homelander ve Butcher mevzusuna değindim ama şimdi bölümün geri kalan kısımlarını anlatmak istiyorum. Bölümün başında şekil değiştireni tekrar görüyoruz. Şekline girdiği kişilere uzun bir süre dokunmadığında derisi parçalanmaya başlıyor ve hayatta kalabilmek için sürekli yeni bir şekle girmek zorunda. Şekil değiştirenin gerçek bir formu yok. Şekline girdiği kişilerin bazı yeteneklerini ve hafızasını aldığını görüyoruz. Bunu önceki bölüm incelemesinde zaten tahmin etmiştim. Çünkü şekline girdiği Starlight hakkındaki neredeyse her şeyi biliyordu. Hatta bu sayede Victoria Neuman'ın ifşalarını Hughie'nin bilgisayarından sildi. Ayrıca Hughie ile yakınlaşmaya devam etti ve bu sayede başkan adayına ulaşmayı başardı. Şekil değiştiren beklediğinden biraz daha güçlüydü ve derisi parçalansa bile karakter kurşun geçirmezdi. Bölümün başında Homelander Victoria Neuman'ın kimliğini ifşalamak için onu lazerledi. Bu sahnede Neuman'a hiçbir şey olmadı ve tüm dünya onun bir süper insan olduğunu öğrenmiş oldu. Ancak Homelander sadece bununla kalmayacaktı. Ashley'den Vought binasında kendisi hakkında önemli bilgiler bilen herkesin listesini istedi. Böylece yine tam da tahmin ettiğimiz gibi binada çalışan tüm sıradan insanlar The Seven tarafından öldürüldü. Ashley kendini kurtarmak için bileşik V kullansa da V'nin yan etkisi olarak parçalanmaya başladı. Çünkü yetişkin insanlar bileşik V kullandığında ölme ihtimalleri diğerlerine göre çok daha yüksekti. Zaten Ashley her halükarda ölecekti ancak bu şekilde ölmesi bence kötü oldu. Gerçi sahnelerin devamında Homelander'ın odasında Ashley'i görmüyoruz. Ashley uğradığı mutasyondan sonra kaçmış ve gerçekten de kurtulmuş olabilir. Belki de Ashley The Boys evrenindeki lider parodisi karaktere dönüşerek süper bir şey olmuştur. Çünkü bu sahnede Ashley'nin kafasının büyüdüğünü göstermişlerdi.
Tabi bunu da ancak 5. sezon çıktığında öğrenebileceğiz. Bununla birlikte bölüm içerisinde Ryan babasının yaptığı her şeyi öğrendi. Annesine yaptıkları, uçaktaki masum insanları öldürmesi ve fazlasını artık çok iyi biliyor. Ancak bütün bunlara rağmen Ryan yine babasının tarafını seçecek. Zaten Butcher'ı asıl hayal kırıklığına uğratan şey de tam olarak bu oldu. Tabi şimdi bu noktada gelecek sezonda neler yaşanabileceğinden bahsedebiliriz. Bölümün son sahnesinde Homelander, Soldier Boy'un hala hayatta olduğunu öğrendi ve sadece bunu öğrenmekte de kalmayıp Soldier Boy'a tamamen sahip oldu. Bazı kişiler normalde bu sahnede Homelander'ın Soldier Boy'un yaşamını destekleyen sistemi kapatacağını söylüyordu. Ancak yapımcılar Soldier Boy'un bu şekilde harcanmaması gerektiğini düşündüler. Soldier Boy şu anda Homelander'ın elinde ve belki de Kate'in sahip olduğu zihin manipülasyonuyla birlikte Soldier Boy'u kontrol edebilirler. Gen V dizisinde Kate'in aklına girdikleri sahnede Soldier Boy'u göstermişlerdi. Ancak şunu belirtmekte fayda var, Soldier Boy çok güçlü olduğu için bir süre kadar Kate'in dediklerini yapsa da kısa bir süre sonra bu zihin manipülasyonundan kurtulabilir. Çünkü aynı durum Sam'in başına geldiğinde Sam bu zihin manipülasyonlarından kurtulabilmişti. Ve aynı şekilde Golden Boy da Kate'in yaptığı zihin manipülasyonundan bir süre sonra kurtulmuştu. Kate'in güçlerini sürekli kullanması ve Soldier Boy'u devamlı manipüle etmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi eğer bunu yapacak olurlarsa Soldier Boy bir süre kadar Homelander'ın tarafına geçebilir. Son sahnede Kate'in Fransız'ı ele geçirmesi The Boys ekibinin Homelander'a hizmet etmesine olanak sağlayacaktır. Fransız süperleri öldüren virüs hakkındaki bilgileri verecek olursa artık işleri daha zor demektir. Şu anda ekibin yapabileceği en iyi şey Samir'i bulmak ve Butcher'ın elindeki partikülü daha da güçlendirmek olmalı. Butcher şu anda virüsü geliştirmek için yola çıktı ve bu sayede sadece Homelander'ı değil hepsini öldürmeyi planlıyor. Artık tüm süperler Butcher ve diğer insanlara karşı olacak. Elbette bunu engellemek için Homelander'ın da bazı planları olacaktır ancak Butcher Homelander'la birebir mücadeleye girmekten korkmuyor. Hatta isteseydi şu anda bile onunla savaşırdı. Ancak tüm süperleri öldürecek virüs üzerinde çalışmak ona çok daha makul geliyor. 5. sezon hakkında çok fazla tahminde bulunabiliriz ama her şeyin sonucunda Butcher'ın kazanacağını ve sonra da kendisinin de öleceğini düşünüyorum. Çünkü Butcher'ın içinde hala bileşik V var ve Joe Caster bile gelişmiş virüse karşı koyamaz. Homelander hala yaşlanmaya devam ederken bağışıklığı azalıyor olmalı. Homelander'ın yaşlanmaya devam etmesi virüse karşı koyma ihtimalini biraz daha düşürecektir. Ancak Soldier Boy ellerinde olduğu için Soldier Boy'un içindeki orijinal virüsü kullanarak belki de kendini ölümsüz yapar. Yani şu anda Homelander'ın en büyük çaresizliği yaşlanıyor olması. Ayrıca virüs şu anda Ryan üzerinde uygulanacak olursa henüz tam gelişim sağlamadığı için onu da öldürecektir. Her ne kadar bölümün sonunda kazanan kişiyi Homelander gibi göstermiş olsalar da bence Butcher'ın şansı çok daha yüksek olacak. Son sahnede Sister Sage'in artık ikinci plana geçme vakti geldi dediğini görüyoruz. Bununla birlikte sezon boyunca yanında taşıdığı Maeve'li defteri de özellikle vurguluyorlar. Belki de Sister Sage ve Homelander Butcher'ı kendi çocuğuyla tehdit edecek kadar ileri gidebilir. Butcher'ın Maeve'i hamile bırakması durumunda Maeve'in Butcher'dan çocuğu olacaktır ve bu çocuğa bileşik V verdikleri anda çocuk süper güçlü bir şey olacak.
Bu da planın ikinci kısmı için Butcher'ı durdurma yöntemlerinden biri. Çünkü Butcher kendi çocuğu için her şeyi yapabilecek potansiyele sahip. Ve çocuk süper güçlü olduktan sonra eğer ki virüsü kullanacak olursa kendi çocuğu da ölecek demektir. Elbette bu durumu göz ardı edemeyiz dostlar ve sizleri bilgilendirmek için videoda bahsetmek istedim. Evet, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.